Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videom çok uzun olduğunu fark ettim. 10 dakikalık bir hile tanıtım yapmışım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere No Client, yani para kasmak için yaptım. Çekiyorum. Bazı fakir, bazı para kasamayan arkadaşlar var. Arkadaşlar mesela Magic şurada Ametist çıktı. Ametist'i kırıp videoyu bitireceğim. O sırada da hileyi nasıl indirebileceğinizden bahsedeyim. Arkadaşlar başladıkça benim Discord'uma giriyorsunuz. Açıklamaya koyacağım. Oradan bana dair abone olduğunuzun kanıtına fotoğrafını atacaksınız. Sonra da arkadaşlar bitecek olay. Ben de size abone SS rolü vereceğim. Sonra abone SS kanalı var. Oraya giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Oradan da alıyorsunuz, indiriyorsunuz o dosyayı. O dosya Co'dan büyük ihtimalle yaparım. Onu da indiriyorsunuz arkadaşlar. Güvenmeyenler indirmeyebilir. Onlara kalmış bir şey. Yani güvenen indirsin. Daha ne diyebilirim? Yani gördüğünüz üzere hile çalışıyor. Bir tane daha ametist buldum hatta. Şu anda onu kırmak için çalışıyorum. Evet, kırdık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere içinde aimbot falan da var. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.